Günaydın. Bugün yeni bir tatil, yeni bir rotayla yine karşınızdayız. Biz bu sefer nereye gidiyoruz Gökhan?
Antep'e baklava yemeye.
Evet, daha önce biliyorsunuz ki elektrikli aracımızla uzun yol bir videosu çekmiştik. Bizi eleştirmiştiniz. Demiştiniz ki Edirne uzak yol mu? Üç gezerler bunun altında kalır mı? Tabii ki kalmaz. Hem rota hem neydi bunları uzun yol deneyimimizi daha da uzatabilmek için aracımızla beraber Antep'e gidelim dedik. Antep orta bin yüz e, kilometre e, gösteriyordu. Biz aracımızı e, yüzde yüz şarjla evden çıktık ve aracımız beş yüz on kilometre gösteriyor ama bu normal şehir içi metrikleri açıkçası. Ee, uzun yolda daha önce Edirne'deki deneyimizde üç yüz seksen dört yüz kilometre anca götürdüğünü gördük. Bakalım bu yolda da bu kadar kaç defa mola vereceğiz? Nasıl gideceğiz? Yollarda uzun süre bekleyecek miyiz? Yani hızlı şarjlar bulabilecek miyiz? E, yolumuzu ne kadar uzatacak elektrikli araç? Hem bu videomuzda bunlara yol verelim hem de yakıt tüketimi hakkında net olarak size rakamları bildirelim dedik. Çünkü daha önceki videolarımızda bize dediler ki böyle kalabalık, yani tatil zamanları yola çıktığınız zaman maalesef ki elektrikli araç istasyonları yeterli olmadığı için bir pişmanlık. Çünkü çok sıra bekliyorsunuz. Hızlı şarj istasyonları bulamıyorsunuz. Biz de bunu en azından hem kendimiz test edelim hem de sizlerle paylaşalım dedik. Burada yakıt tüketimimizi, zamanımızı hepsini sizinle paylaşacağız. Direkt Antep'e gitmeyeceğiz. Biz bu gece Nevşehir'de konaklayacağız. Ama sonuçta uzun yolda ne kadar Nevşehir'de zaten genel olarak çok fazla araç kullanmayacağımız için burada uzun yolda tamamen yakıt tüketimini, her şeyi paylaşacağız. Bakalım ilk molamızı nerede vereceğiz? Hadi yolumuzu ilerliyoruz. İlk molamızda görüşmek üzere. Bay bay. İstanbul'dan çıktıktan sonra ilk mola yerimiz Highway Outlet oldu. Burada aracımızı hem şarj yapalım hem de kısa bir mola verelim. Sancaktepe'den çıktıktan sonra, yani Anadolu yakasından çıktıktan sonra yüzde yetmiş şarjla Bolu'dan bir kilometre ileride olan Highway Outlet'e geldik. Burada birçok elektrikli şarj istasyonu var. Biz ilk girdiğimizde Teddy'yi gördük. üç yüz altmış kilovatla gösteriyordu. Biliyorsunuz ki farklı farklı yerlerden eğer ki şarj ederseniz onların her birisi için uygulama kuruyorsunuz. E bu da bir zaman kaybıydı. Bizim uygulamamızda Z E S olduğu için Z E S'i tercih etmek istedik. Baktığımız zaman burada dört yüz kilovat olanı da vardı.
Ee, şu anda dört yüz kilovatla diyor ama burası dolu olmasına rağmen yüz otuzla biz alabiliyoruz elektrik şarjımızı. yüzde seksene kadar getireceğiz. Teddy'yi tercih etmememizin sebebi hem uygula, hem uygulama kurmamak, üç yüz altmış kilovat gözükmesine rağmen elli kilovat hızla veriyordu. Daha uzun süre sürüyordu. Yani burada genel olarak söylüyorlar ya, e, tatil zamanları elektrikli araçla uzun yola çıkılır mı? Yani biz baktığımız zaman burada birçok marka var. Birçok yerde elektrikli şarj istasyonu var. Hepsinin aynı şekilde hızları var. Boş yerler de çok fazla var. Bence hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdi ilk molamızı ne kadar sürede kaç paralık yükleyeceğiz? Birazdan sizinle paylaşacağım. Highway Outlet'ten artık ayrıldık. Yaklaşık olarak yarım saat kadar durduk. Dediğimiz gibi hızlı şarjı kullandık. dört yüz kilovatlık Z E S'i kullanmıştık. on iki doksandı kilovatı. Burada yaklaşık olarak yarım saat kadar kaldık ve yüzde elli üç şarj, yani yüzde otuzdu, yüzde seksen üçe kadar getirdik. beş yüz yetmiş T L'lik yükledik. Bakalım Nevşehir'e gelene kadar ne kadar bir daha duracak mıyız? Sanki duracağız gibi. Çünkü biliyorsunuz ki elektrikli araçlarda e, havanın soğukluğuna göre de tüketim e, değerleri değişiyor. E, bundan sonraki rotamız nerede olacak? Yine sizinle paylaşıyor olacağız. Hem mola vermek bize de iyi geldi. Bir es vermiş olduk açıkçası. Hem de bir kahvemizi içtik. Hadi yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki rotamızda görüşürüz. İkinci mola yerimize geldik. Niğde yolu üzerinde şu anda durduk. Burada yine bir dinlenme tesisleri vardı. Burada da birçok firma var yine ama Z E S yoktu. Trugolar dolu, e-şarj dolu olduğu için biz de Astor şarjı kullanalım dedik. O da yüz seksen kilovatla yükleme yapıyor. E, kilovatı on, on doksandı. Yani bu da dediğimiz gibi hız, hıza göre değişiyor. Z E S'te dört yüz kilovata kadardı, on iki doksan. Burada yüz seksen kilovata kadar on doksan. Bakalım ne kadar süre burada bekleyeceğiz. Ne kadar sürede şarj edeceğiz. Hem de ne kadar tutacak. Hadi beklemeye devam. İkinci molamızı da verdik. Yaklaşık olarak yarım saattir buradaydık. Dediğimiz gibi Astor şarjı kullandık. Trugo ve e-şarj doluydu. Ee, eğer ki bizim gibi bu tarz Ankara yolundan e, Niğde, Gaziantep yolunu kullanacaksanız Astor'un uygulamasını mutlaka kurunuz. Çünkü birçok noktada da olduğunu gördük açıkçası. Biz burada yüz seksen kilovat hızla indiren e, Astor'u tercih, yani o elimizde vardı, tercih ettik demeyelim. on lira doksan, on lira doksan T L'ydi.
doksan.
Buraya geldiğimizde yüzde yirmi altı şarjımız vardı. yüzde seksen altıya getirdik. Orta, toplam beş yüz yirmi T L mi ödedik?
Evet, beş yüz yirmi T L ödedik. Yaklaşık elli kilowattlık e, bir yükleme yaptı.
Evet, yüzde altmış şarj elli kilowattlık yükleme yaptı.
Hı hı.
Gayet iyiydi. Şimdi yolumuza devam edelim. Biz bu şarjla Nevşehir'e varacağımızı düşünüyoruz. Yani iki defa verdik. Diğer tarafta yüzde elli kullan-, yükledik. Burada yüzde altmış yükledik.
Evet.
Gelirken de yüzde yüzdü. Yani toplam iki defa yüzde yüz şarjla Nevşehir'e varmış olacağımızı planlıyoruz açıkçası.
Planlıyoruz inşallah.
Yani yolda durmazsak güzel olur. Çünkü orada da bir yemek <laughs> rezervasyonu yaptık. İkide kapanacakmış. İnşallah ona yetişiriz. Zaten inerken de size, e, orada da zaten bilgisini vereceğim ama bakalım toplamda ne kadara bize mal oldu. Orada yüzde yüz şarj yapınca daha net anlayacağız. Size söyleyeceğim. Hadi Nevşehir'de görüşmek üzere şimdilik. Bakalım arada durursak da yine tekrar açarız. Görüşürüz. Herkese merhaba. Şimdi neredeyiz biz? Gaziantep yoluna gidiyoruz. Bir saatlik yolumuz kaldı. En son size Niğde'ye giderken zaten, e, çekimi durdurmuştuk. Şimdi biz Niğde'ye giderken yine biliyorsunuz ki bu videomuzun amacı elektrikli araçla uzun yol yapılır mı? Uzun yolda zaman kaybı olur mu? Ve yakıt tüketimi ne kadardır diye. Biz evimizden çıkarken zaten sizinle de paylaşmıştım. yüzde yüz şarj yapmıştık. E, burada A C ile şarj yapmıştık. Daha sonrasında biz, e, yolda gelirken Zest'te bir durmuştuk. E, ve daha sonrasında Astor'da şarj yaptık. Toplam beş yüz yetmiş liralık bir yerde doldurduk. beş yüz on liralık bir yerde doldurduk. Yarımşar saatten fazla durmadık, onu da söyleyeyim. E, ve biz Ni-, Nevşehir'e vardığımız zaman da Nevşehir'de de biz vardığımızda ma-, elektrik tüketimimiz yüzde onlara falan düşmüştü. Biz o yüzden orada da altı yüz liralık bir daha yakıt aldık. Ama bu altı yüz liralık yakıtta da ne, e, Nevşehir'de alırken Nevşehir'i gezdik, dolaştık ve Adana'ya neredeyse bir saat kala, e, Adana'ya doğru geliyorduk. Adana'ya bir saat kala tekrardan bir şarj ihtiyacımız doğdu ve orada da bir daha beş yüz on liralık bir daha benzin aldık. Şimdi diyeceksiniz ki bu aradaki farklar neden? Çünkü aldığımız zaman aldığımız hızı, hıza göre de, e, kilowatt fiyatı değişiyor. İlk aldığımız Zest'teydi, hızlı şarjı dört yüz kilowattı.
O on iki doksandı. E, ikinci aldığımız Astor on doksandı. E, üç yüz altmış kilovattı. Üçüncü aldığımız Trugo'da aldık. O da on doksandı, üç yüz altmış kilowatt. Şimdi yine Astor'da, e, Astor'da yine burada da şu anda Astor'da alıyoruz. Bu da üç yüz altmış kilowattla ve on doksan. Yani toplamda şu anda da alırken tahmini olarak şu an beş yüz küsürlerde, e, tahmini olarak altı yüz liralara kadar depomuzu doldurmuş olacağız. Şimdi bunun maliyeti bize ne kadar oldu? Kilometre olarak ne kadar gittik? Şimdi biz dediğimiz gibi e, normal İstanbul'dan direkt Gaziantep'e gelmiş olsak bin iki yüz kilometre yapıyordu. E, biz Nevşehir'e uğradık, Nevşehir'i gezdik, Adana'ya uğradık, Adana'yı gezdik ve dolduracağımız yakıtla Gaziantep'i gezeceğiz. Bu da ortalama olarak şehirlerin içerisinde Antep'i de iki günde gezeceğimiz için, oldukça gezeceğimiz için de ortalama iki bin kilometre yol tüketimi neredeyse, yani bin sekiz yüz iki bin kilometre diyebilirsiniz, onu söyleyeyim. iki bin kilometre yakın, yani bin sekiz yüz diyelim, ona göre hesaplayalım çünkü bin sekiz yüz kilometre gittiğimizi düşünelim ve yakıtın toplamı da A C'de ilk depomuzu yüzde yüz şarja getirdiğimiz zaman sıfırdan yüzde sekiz yüz lira vermiştik. Daha sonra beş yüz yetmiş, beş yüz yirmi, altı yüz, beş yüz on ve burada da altı yüz dersek ortalama üç bin beş yüz lira iki bin kilometre yol gelmiş oluyoruz. E biz bunu kaç defa durmuş olduk? E, aralarda. Aralarda durduğumuz zaman da dört, bir de bununla beraber beşinci kez, ama tabii ki biz şehir içi gezdiğimiz için. İse eğer ki direkt Antep'e gitseydik maksimum duracağımız üç ya da dört kezdi. Onu da söyleyeyim. E siz zaten İstanbul'dan bin iki yüz kilometrelik yolu geliyorsanız zaten o kadar yarım, bir saat iki saat mola vereceksiniz. O yüzden zaman kaybı hiç yok diyebilirim. Bunu gerçekten çok şeffaf söylüyorum. E, yakıt tüketimi e, tabii ki bu daha e, kullanışlı. Çünkü mazotlu bir araç, benzinli bilmiyorum. Bakın benzinli de ortalama o kadar daha fazla da yakar. Biz daha öncesinde mazotlu kullan ortalama altı litre yaksa iki bin kilometreden yüz kilometrede altı litre yaksa iki yüz kilometrede on iki litre yapar. E, iki bin kilometrede yüz yirmi litre yapar. yüz yirmiyi elli ile çarp, şu anda elli beş lira. elli ile çarpsak altı bin lira, altı bin, altı bin beş yüz lira gibi bir yakıt tüketimimiz olmuş olacaktı. Ama biz elektrikli araçla ne yaptık? üç bin beş yüz lira gibi bir yakıtla, e, rahatlıkla geldik. E, yarı yarıya maliyet düştü. E, yakıt zamandan kazandık mı? Zamandan da kazandık. Yollarda sıkıntı yaşadık mı? Kesinlikle sıkıntı yaşamadık. Çünkü her yerde vardı. Hatta doğu tarafında bulunur mu diye korktuk ama hiçbir sıkıntı yaşamadık. O yüzden ben size söyleyeyim. Böyle iki bin kilometre elektrikli araçla rahatlıkla istediğiniz her yere gidebilirsiniz. Türkiye için söylüyorum.
Rahatlıkla bulabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamazsınız ve yol masrafınız oldukça yüzde elli olmasa bile yüzde otuz, yüzde kırk daha ucuza gelir. Zaman kaybınız da yok. Bence elektrikli araç candır. Bir söylüyorum. Burada kimse elektrikli aracı özendirmiyorum. Çünkü bazen söylüyor ya elektrikli aracı siz özendiriyorsunuz. Ya bununla alakası yok. Biz de bunu şehir içi kullanıyorduk. Uzun yolda ilk defa böyle. Daha önce üç yüz dört yüz kilometre, beş yüz kilometre yol yaptık. Ama bu kadar uzun yolu yapmamıştık. Bunu da yaptık ve bunu da sizin için deneyimledik. Bu yüzden üç Gezerleri takipte kalın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Her like bizi mutlu ediyor. Bunları kendimiz için de çekiyoruz, sizler için de çekiyoruz. O yüzden buradaki amacımız herkesin bilinçlenmesi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı sakın atlamayınız. Bay bay.